Kalbin çalışma mekanizması.
Kalbin hayati bir çalışma mekanizması vardır. Şimdi bu mekanizmaya biraz daha yakından bakalım.
Kalbin sahip olduğu mekanizmalardan en önemlisi, sağ ve sol tarafta bulunan kulakçık ve karıncık olarak adlandırılan pompalardır. Kalbe gelen temiz kanı organ ve dokulara ulaştırmak, solda bulunan kulakçık ve karıncığa düşer. Sağ karıncık ve sağ kulakçıksa, kirli kanı temizlenmek üzere akciğerlere ulaştırmakla görevlidir. Temiz kan kalbe ulaştığında, önce üst taraftaki küçük pompaya, yani sol kulakçığa dolar. Buradan alt tarafta bulunan büyük pompaya, yani sol karıncığa iletilir. Kirli kan da yine aynı şekilde sağ kulakçıktan sağ karıncığa indirilir. Burada her şeyin sırayla yapılması gerekmektedir. Eğer bu düzen bozulursa, kalp vücuda ya hiç kan pompalayamayacak ya da aşırı yüklenecektir. Bu sıralamanın doğru yapılabilmesi için kulakçık ve karıncıklar arasında kapaklar vardır. Bu kapaklar, kanın akış yönüne doğru tek taraflı olarak açılır. Kulakçıklar kasıldığında bu kapaklar açılır ve kan büyük pompanın yani karıncıkların içine dolar. Bu işlem gerçekleştirildikten sonra kanın geldiği yere geri dönmemesi için kapaklar kapanır. Bu kapaklar kalbin karıncıklarında da vardır. Karıncıklar kasıldığında bu kapaklar açılır ve kanın vücuda doğru akması sağlanır. Pompalama işlemi durduğundaysa kapaklar kapanır ve pompalanan kanın kalbe geri dönmesi engellenir. Bizim kalp atışı olarak algıladığımız sesse sanıldığı gibi kalbin kasılıp gevşemesi sonucunda çıkan ses değildir. Kalp atışını dinlerken aslında bu dört kapakçığın şiddetle açılıp kapanma seslerini duyarız. Bu kusursuz sistemin sahip olduğu üstün tasarım bizlere kalbin, kalbin içinde bulunduğu dolaşım sisteminin tesadüfler sonucu oluşmadığını, üstün bir kudret tarafından yaratıldığını kanıtlamaktadır. Bu üstün tasarımın sahibi ise, göklerin ve yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbi olan Yüce Allah'tır.